Bugün e, bakım onarım mühendisliği eğitimimizin e, tanıtımını yapacağız. Yani tanıtımı derken aslında bu e, eğitim sürecince e, neleri işleyeceğiz ve size nasıl değerler katacağız, bunlar üzerine duracağız. Şimdi arkadaşlar e, tek tek konular üzerine gidecek olursak, şimdi öncelikle eğitimimizde e, biz ne dedik? Dedik ki ya bir bakım onarım mühendisinin öncelikle bir kariyer sürecini tanıması gerekiyor. Yani kariyer sürecinde neler var? Yani neler yapması gerekiyor? İşte nasıl bir kariyer olacak bu kişinin, yani bu meslekte ilerlemek isteyen arkadaşın, bunların üzerine durduk. Burada da işte özellikle bakım onarım nedirden başladık. Sonra bakım onarım mühendisinin ne iş yaparı e, bu bölümde inceledik. Bu bölümü inceledikten sonra da arkadaşlar yavaş yavaş ilerleyerek bakım onarım mühendisinin çalışma sahasını, daha sonra bakım onarım mühendisi kimler olur, bakım onarım mühendisi olma şartları ve kariyer planı ve ücretler konusunu tek tek inceledik arkadaşlar. Bu bölümde işte e, sizin bu mesleğe adım attığınız zaman karşılaşacağınız sürecin e, aslında bir formasyonunu, bir e, gidişatını e, anlattık arkadaşlar. Bu bölümde de biz e, kariyer süreci olarak adlandırıyoruz. Daha sonra bu bölümden sonra bakım onarım mühendisi ile ilgili bilgiler var arkadaşlar. Burada da sizin sahada kullandığınız veya kullanacağınız veya şu an mevcutta çalışıyorsanız e, belki e, bunlar biliyorsunuz veya e, duymak istediğiniz bazı kelimeler var, e, şeyler vardır. Anlamlarını tam bilmiyorsunuzdur. Bunları anlatmaya çalıştık. Daha çok sektörde e, yer alan bilgileri, e, daha çok spesifik bilgiler üzerinde e, durmaya çalıştık. Özellikle bilgiler üzerinde durmaya çalıştık. Size değer katacak bilgilerin üzerinde durmaya çalıştık arkadaşlar. İşte burada da e, terimleri ve anlamı, ürün nedir, üretim nedir gibi smart çalışma, proses süreci, gördüğünüz gibi yüzlerce, onlarca e, böyle gerçekten size direkt katkı sağlayacak şeyler. Örnek içinden bir tanesini seçelim isterseniz. Bakın örneğin ben demişim ki üretim ayar süresi. Üretim ayar süresini beş dakikada size bir işletmedeki üretim ayar süresinin nasıl olacağını burada anlatıyorum arkadaşlar. Veya bakımsızlık nedir? Bunu anlatıyorum. Bakın arıza nedir, bakım onarım nedir, farkı nedir? İşte burada örnek veriyorum mekanik bakım nedir diye bir konu açmışım ve geliyorum size bu konuyla ilgili böyle formasyon tarzında bir mühendisin bilmesi gereken e, tarzda e, burada anlatmaya çalışıyorum ve tamamen tabii ki sahadaki bilgilerimden anlatıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi proaktif yaklaşım nedir, reaktif yaklaşım ve böyle gidiyor arkadaşlar. Burada mesela sizin en çok bir bakım onarım mühendisi veya bakım onarımcı olarak e, dikkat etmeniz gereken konuların da üzerinde durduk. İşte bunlar periyodik koruyucu bakım örneğin. Bu çok önemli bir konu. Yarın bir gün veya çalışıyorsanız şu an mevcutta bu e, koruyucu bakım, proaktif bakım, kestirimci bakım konusunun ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Ve işte bunların tam olarak ne olduğunu size şu an anlatmaya çalışıyoruz bu bölümde arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar mühendislik bilgileri var burada. Üretim ve bakım onarım, e, biliyorsunuz bu her iki dalda iç içe e, çalışan birim olduğu için direkt bunların ortak çalıştığı alanlar da olabiliyor. İşte bunları biz dedik ki otomasyon nedir? Manuel sistem nedir? Yarı otomatik sistem nedir? Tam otomatik sistem nedir? Geldik kontrol odası nedir? Kontrol odası mesela sizler için çok önemli bir konu. İşte kalibrasyon nedir? Siz kalibrasyonla ilgili ciddi çalışmalar yapacaksınız. Bu bölümde de bunları anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Daha sonra geldik mühendislik bilgileri, teorik bilgileri de ağırlıklı olarak burada üzerine durduk. Ve endüstri bir sıfırdan dört sıfıra kadar tüm aşamaların nasıl geliştiğini ve tarihsel sürecini anlatırken teknik bilgilerini de burada size anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Sonra bakın proses design'ı nedir? Proses design'ı e, konusu aslında başlı başına, tek başına bir konu olarak bile alınabilecek bir konu. Ama ben size o kadar spesifik, yalın ve sade anlatmaya çalışıyorum ki bu eğitimlerde e, çok kolay şekilde e, sistemleri irdeleyebilirsiniz. Örnek verecek olursak E R P sistemi nedir? İşte kaynak yönetimi biliyorsunuz E R P sistemi. Burada size E R P sisteminin mantığını anlatıyoruz arkadaşlar. Bunun gibi birçok konuyu size burada anlattık arkadaşlar. Daha sonra bu bölümden sonra proses teknik ekipmanlar bölümüne girdik. Proses teknik ekipmanlar deyince neler oluyor? Özellikle bir bakım onarımcının bilmesi gereken spesifik böyle ince dokunuşlu konular var. Bunların üzerine mümkün olduğunca durduk. Size bu ne katkı sağlayacak? Size burada yaratacağı değer şu arkadaşlar. Ee, siz bir işletmedeyseniz veya bir işletmede çalışmaya başlayacaksanız direkt hafızalarınızda, algoritmalarınızda bu bilgiler olmazsa bakım onarımla ilgili bir çalışma yapamazsınız. Veya bir işletmede daha yeni başlıyorsanız veya başladıysanız, yeni başladıysanız veya başladıysanız ve devam ediyorsunuz veya okuyorsanız ve e, ilerleyen dönemde kariyerinizde bakım onarım mühendisliği veya bakım onarımla ilgili süreç varsa arkadaşlar bu bilgiler olmadan sizin bakım onarım mühendisi olma şansınız yok arkadaşlar. Yani sizin öncelikle makinenin ne olduğunu e, böyle örnekleyerek anlattığım ve gerçekten gelen değerler anlattığım bu bölümde bilmeniz gerekiyor. Sen döner aksamların ne olduğunu bilmezsen gidip bir işletmede bakım onarım mühendisi olabilir misin? Tabii ki olamazsın. Pistonu bilmezsen, rulmanı bilmezsen, kazanı bilmezsen, yağları, saçları, milleri, onlarca konu var bakın burada. C N C'yi bilmezsen, manometreyi bilmezsen, trafoyu bilmezsen, vanayı bilmezsen, reaktörleri bilmezsen, kaçak akım rölesini bilmezsen, bacayı bilmezsen, bunları bilmezsen sen nasıl bir şey yapabilirsin? Tabii ki yapamazsın. İşte biz burada sizin algoritmanıza bunları tek tek yerleştiriyoruz ve bunun sonunda da, yani günün sonunda da siz arkadaşlar e, bu donanıma sahip oluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar buradan geldik bakım onarım birimlerine. Bakım onarım birimleri neler? İşte elektrik ve mekanik bakım onarım birimine e, irdelemeye çalıştık. Daha sonra destek sistemler. Bakın destek sistemler dediğimiz daha çok üretim biriminin e, destekleyen sistemlerdir. Bunlarla ilgili size burada ciddi bilgiler verdik. Bunlar sizin için neden önemli?
Bir işletmeye gittiğiniz zaman siz bu destek sistemleriyle ilgili çok çalışmanız olacak. Örnek bakın yağlama sistemi. Şimdi bir makinede yağlama sistemi düzgün, merkezi yağlama varsa mesela makinede düzgün yağlama olmazsa sürekli orada sıkıntı çıkar ve hatlar sürekli durur arkadaşlar. Buna benzer diğer sistemleri de size anlatmaya çalıştık. Sonra seç sistemine geldik. Sağlık, emniyet, çevre sistemine. Burada da sizin çalışmalar yaparken iş sağlığı güvenliği konusunda bilgi edinmenizi sağladık arkadaşlar. Daha sonra yardımcı tesisler, bakın. Yardımcı tesisler dediğimiz yine işletmelerde e, kazan dairesine tutun da elektrik üretimi, arıtma, buhar ve atık sahaları gibi birçok konuyu içeren bölümleri burada size birebir verdik arkadaşlar. Daha sonra bakım onarım ekip organizasyonu. Bakın diyelim ki siz şu an mevcutta hiçbir şekilde bir yerde çalışmıyorsunuz veya şu an üniversitede okuyorsunuz. Siz üniversitede okurken muhakkak bir yerde çalışacaksınız. Sonuçta e, hedefiniz de e, bu alanda kariyer yapmak ve bu alandan para kazanmak, e, emeğinizin karşılığını almak isteyeceksiniz. Ama bir işletmeye gitmeden önce siz e, bilgi olarak mekanik bakım veya elektrik bakımın personelin görev tanımını bilirseniz, vardiya sistemi nasıl kurarım, vardiya ekipler nasıl oluşturulur, mesai nasıl yönetirim, vardiya bilgi aktarmayı nasıl yaparım, ekiple iletişimi nasıl yaparım, ekibi nasıl motivasyon, motivasyonu sağlarım gibi konuları öğrendiğiniz zaman siz aslında üç dört sıfır önde gidiyorsunuz. Çünkü siz bunları biliyorsunuz arkadaşlar artık. Yani benim eğitiminin zaten e, mantalitesi, işleyişi bir formasyon mantığıyla işler. İşte teorilerden uygulamaların yavaş yavaş sizin algoritmanıza yerleştirerek geçiyoruz arkadaşlar bu konuları. Şimdi burada e, özellikle bakım, onarım ekip organizasyonunu çok iyi bilmeniz gerekiyor ki e, belirli konularda aktif olarak daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Veya mevcutta şu an çalışıyorsanız dahi bu eğitimi aldığınızda göreceksiniz ki bazı şeyleri ya tam yapmıyorsunuz veya eksik yapıyorsunuz veya hiç yapmıyorsunuz. Böyle bir sistemi, böyle bir çalışmayı yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. Bakın bakın burada çok önemli bir konu daha var bakın. Bakım onarım prosesi etkileşimi. Arkadaşlar bu sizin gerçekten birimlerle olan, yine bir bakım onarım mühendisi olduğunuz zaman diğer birimlerle olan etkileşiminizi birebir burada uygulamalı. Bakın sahada ne yaşadıysam anlatıyorum. Çünkü ben biliyorsunuz hem üretim müdürlüğü, hem kalite müdürlüğü, hem yönetim sistemleri yöneticiliği, buna benzer birçok alanda insan kaynakları, depo yönetimi gibi birçok alanda e, tecrübem var, bilgi deneyim var. Yıllarca çalıştım ve e, operasyonlarında yer aldığım konular var. Size burada özellikle tüm birimlerde etkileşimleri nasıl olduğunu çok sade, yalın bir dille anlatıyorum. Ve siz bunu anladığınız zaman yine şöyle düşünün, yani hiçbir bilginiz olmasa dahi bir işletmeye gittiğiniz zaman bir bakım onarımla üretimin nasıl e, görüş alışverişinde bulunduğunu direkt öğreniyorsunuz. Size bunları emin olun hiçbir yerde öğretemezler. Ben daha bugüne kadar böyle bir konuyu hiçbir yerde görmedim. Açık ve net söyleyeyim. Daha sonra sallıyorum bakım onarımla satın alma biriminin nasıl çalıştığını anlatıyorum. Yani şu an mevcutta çalışıyorsanız dahi bunları doğru yapmıyor olabilirsiniz. Size ben burada doğrularını anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonra uygulama kısmına geliyoruz. Uygulama kısmında işte bir makine arıza bildirimi nasıl yapılıyor uygulamalı olarak, işte arıza bakımları, işte ne bileyim makine cihaz listesi hazırlama, yıllık makine planı, ya burada gördüğünüz tüm konuları anlatıyorum. Yani burada aslında öyle bir konu anlatıyorum ki ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Size bu eğitimde e, mevcut bir işletmede çalışmasanız dahi çalışıyor havası yaratıyor ve oradaki atmosferi yansıtmaya çalışıyorum. Yani sizin bu eğitimde alacağınız bilgileri emin olun ne üniversitede, ne başka bir kursta, ne başka bir yerde. Benim şu an müfredatımın bir benzeri daha yok. Onu ben size özellikle söyleyeyim. Çünkü bu tamamen sahadan gelen bir e, yapıyı ben size birebir anlattım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu bölümden sonra bakım onarım senaryolarına geçtik. İşte bu işlemler nasıl yapılıyor? Örnek veriyorum. Bakım onarım gerçekleştirme senaryosu nasıl bir proses işletiliyor ve nasıl bir sistem işletiliyor? Burada ben size bunu anlatıyorum. Ya bu ne kadar büyük bir kolaylık biliyor musunuz? Emin olun şu an bu eğitimin e, gerçekten bakın bu ben verdiğim için söylemiyorum. Böyle bir eğitimin değeri çok bence kıymetli olduğunu unutmayın arkadaşlar. İşte plansız duruş diyorum. Mesela plansız duruş senaryosunu anlatıyorum bakın. Size bunu hiçbir yerde kolay kolay spesifik gerçekçi değerler üzerinden anlatmazlar. İşte arıza müdahale senaryolarını anlatıyorum arkadaşlar. Bu senaryolardan sonra da sizler bakım onarım mühendisi olarak gerçekten bilgili ve deneyim sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak size anlattığım konu bakım onarım raporları. Burada da bakım onarım biriminin, bir mühendisin hangi raporları nasıl hazırlaması gerektiği ve nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatıyorum. Bu neden önemli? Siz bir prosesin kurulmuş, işletilmiş tüm sürecinde yer alırsınız ama hangi raporları hazırlayıp datalar, veriler ortaya koyacağınızı bilmezseniz günün sonunda çok başarılı olamazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde gerçekten size yani bu eğitim boyunca öyle güzel konular işledik ki, o kadar yoğun bir konu işledik ki belki bunu yüz saat anlatsam, yüz saatlik bir eğitime girseniz bu kadar hızlı şekilde bir konuyu öğrenemezsiniz. Benim buradaki eğitimlerdeki amacım zaten bilen arkadaşlar biliyor. Mümkün olduğunca yalınlaştırmak, sadeleştirmek, basitleştirmek ve kolay anlaşılabilir hale getirmek. Yani benim yapmak istediğim bu. Sizler de bu eğitime kayıt olduğunuz zaman, bu eğitimle e, başladığınız zaman şunu hiçbir zaman unutmayın. E, birden durmayın. Yani Şunu söylüyorum ben özellikle, irdeleyerek gidin. Yani bir günde eğitimi bitirip çıkmayın, örnek veriyorum. Zaten on beş saate yakın bir eğitimimiz var. Bir günde mümkün değil ama bir haftada bitirmeyin. Yavaş yavaş bazı konuları idrak ede ede. Yani örnek verecek olursak, şimdi ben size dedim ki plansız duruş senaryosu veya bakım onarım gerçekleştirme senaryosu. Bu senaryonun bir işletmedeki e, aktivasyonu e, emin olun bir ay önceden başlıyor. Bir ay önceden bunun kaç defa toplantısı yapılıyor. Siz bu e, yaptığımız e, çalışmaları e, bir saatte veya yedi dakikalık bir eğitimi aldıktan sonra tamam ben bunu öğrendim demek gibi bir şeyiniz tabii ki olmayacak ama bunu artık algoritmalarınıza yazıp bununla ilgili pratikler yapabilirsiniz, araştırmalar yapabilirsiniz ve bu sayede mesleğinizi çok kariyerinizi üst noktalara taşırsınız ve emin, emin olun çok hızlı gidersiniz. Burada size anlatmak istediğim arkadaşlar, bu eğitimlerin sonunda e, emin olun çok başarılı bir bakım onarım mühendisi olacaksınız. Bunu unutmayın. Ve sizden e, size şunu öneriyorum. Bir bu eğitimi hazırlayıcısı, müfredatını hazırlayan, içeriğini hazırlayan, e, tecrübemi, deneyimi, bilgimi, her şeyimi koyuyorum ben bu eğitimlere. E, geçmişte e, bir işletme, işletmede yaşadığım tüm konular aslında bu konular üzerinde de örnekleyerek anlatıyorum ben size. E, burada size ne öneriyorum biliyor musunuz? Eğitime kaydolun. Bu eğitimler sizin bence geleceğiniz için çok önemli. E, sakın şöyle bir şey düşmeyin. Çünkü e, bu eğitimler zaten var e, kavramına düşmeyin. Çünkü ben aslında bu eğitimleri belli bir süre e, burada e, bu platformda tutmayı düşünüyordum. Çünkü e, eğitimin içeriği çok kaliteli aslında. Yani belki burada seste, görüntüde bazı şeylerde sıkıntı olabilir ama içeriği kaliteli. Yani konunun e, burada aktardığım bilgiler, deneyimler yirmi yıllık bilgi, deneyim, tecrübeden gelen bilgiler. Ve ben bu konuları operasyonların içinde birebir yaşadım. Tüm birimlerde hemen hemen çalıştım ve aynı zamanda birçok firmaya bu sistemleri kurdum. Sıfırdan bir işletmeyi kurup büyüttüğümü biliyorum. Sıfırdan bir işletme proseslerini oluşturup e, ciddi kazançlara çevirdiğimi biliyorum. Veya mevcut kurulmuş bir sisteme ve şirketi revize edip dönüştürüp üst noktalara taşıdığımı biliyorum. Yani ben bu tecrübelerimden faydalanarak size yalın, sade, anlaşılabilir. E, benim şu şuna eminim, e, yani bu kategorilerde özellikle en ciddi kategorilerden biridir bakım onarım. Teknik olarak bir mühendislik, teknik altyapı, işte ne bileyim buna benzer bir altyapı ister. Ama ben şunda iddialıyım, bunu herhangi bir eleman bu eğitimlerimi izlesin gene anlar. Çünkü ben o kadar basitleştiriyorum eğitimi. Yani teknik konuları sadeleştirip yalınlaştırarak anlattığım için zaten e, anlaşılmasını kolaylaştırıyorum. Arkadaşlar tekrardan konumuza gelecek olursak sizleri eğitimime davet ediyorum ve eğitimlerimle katılmanızı e, temenni edip bekliyorum arkadaşlar. E, emin olun hiç e, ne derler şey olmayacaksınız.
E, bence bu fırsatı hiç kaçırmayın. Belki bu eğitim bugün var. E, zaten eğitim alanlar ömür boyu e, eğitime kaydolacak. Bu, bu arada bunu söyleyeyim. Ama bir gün şu olabilir, bu eğitimlerde belli bir limitin altında e, düşürmeyebilirim fiyatlama olarak. E, ve reklam kısmından çıkartabilirim. Bunu e, promosyon kısmından çıkartabilirim. Çünkü ben bu eğitimlere harcadığım zaman inanılmaz bir efor ve e, süre e, arkadaşlar. E, bizlerin de tabii ki başka işlerimize de uğraşırken bunları da e, sistemimize dahil ediyoruz. Arkadaşlar tekrardan eğitimlerimde görüşmek dileğiyle. Haydi hep beraber konumuza, bir sonraki konumuza geçiş yapalım.